Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Mert Celal ve ablası Esma ablası parka gidiyorlar. Evet, Mert Celal bugün parka gidiyor. Hava güzel, çok güzel, güneşli. Esma ablasını bulmuşken parka götürmek istedi. Parka mı gidiyoruz oğlum? Evet. <laughs> Ne yapacaksın sen? O elinizdeki ne?
Top.
Aa, top. Top mu oynayacaksınız?
Evet.
Ay ne güzel. Çocuk olmak var biliyor musunuz? Gerçekten. Hadi koş koş. Koşun bakalım, yakalayacağım sizi. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. <laughs> Kaçmayın, yakalayacağım sizi ben. Yakalayacağım ben sizi, kaçmayın. Aa, parka mı geldik? Mahallemizin parkına geldik. Mert Celal. Aa, nereye gitti? Wow. Mert Celal neredemiş? Aa, nereye çıktı Esma ablası bak. Yakala. Vay. Siz ne güzel oynuyorsunuz öyle. Beni de aranıza alsanıza. Hadi oynayın oynayın. Sizi izlemeyi tercih ederim. Mert Celal, o ne biçim gelme oğlum? <laughs> Koş koş koş. Sizi çekiyorum. Güle güle. <laughs> Çocuklar, bir el sallar mısınız? Görüşürüz Mert Celal. Görüşürüz. Mert Celal neredeymiş? Mert Celal de bir görsün. Arkadaşlar hoşça kalın. Güle güle.